Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, malum 3. Dünya Savaşı'nın sanki mukaddemesi gibi dünyanın her tarafında olduğu gibi masum ve mazlum insanlara din, dil, ırk, renk ayırt etmeksizin deccalizmin, süfyanizmin, kapitalizmin, materyalizmin, herhangi bir izmin ya da akımın devamları zulmetmeye devam ediyorlar. Her birinizin de malumu üzere Rusya-Ukrayna savaşı var. Geçenlerde buna dair bir ders okumuştuk, hepiniz biliyorsunuz. Dikkatle dinleyenlerden de güzel ilgi gördü. Güzel de oldu o ders. Risale-i Nur'un her zaman bakış açısı, perspektifi gerçekten çok kıymetli. Yine çok kıymetli bir şekilde kıymetli bir hakikate değineceğiz. Zaman zaman büyük alimler ve hocalar tarafından da Bediüzzaman Hazretlerine işin mahiyet ve aslı anlaşılmadan itiraz edilmiş bir meseleden bahsedeceğiz. Nedir bu mesele mevzu? Hristiyanların cennete girme meselesi. Risale-i Nur'da böyle bir mana, böyle bir mevzu var mı? Şimdi de yine aynı şekilde masum ve mazlum olan Ukrayna halkı ya da Rus halkı veya Amerikan halkı, herhangi bir milletten, herhangi bir ırktan masum ve mazlumsa bu insanlar acaba cennete girebilir mi? Dersin mevzusu, manası, mahiyeti bu. Veyahut Bediüzzaman Hazretleri 2. Dünya Savaşı için Ruslar cennete girecek, Almanlar cennete girecek, Hristiyanlar cennete girecek diye bir ifade kullanmış mı? Allah rahmet etsin, Hüsnü abi bunu detaylı bir şekilde itiraz edenlere izah ediyordu. Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur eserlerinde böyle bir ibare, böyle bir ifade var mı yok mu? Bunu okuyup anlamaya çalışalım inşallah. Kastamonu Lahikası'ndan sayfa 111. Gayet ehemmiyetlidir. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Şiddeti şefkat, Kastamonu Lahikası sayfa 111. Şiddeti şefkat ve rikkatten bu kışın şiddetli soğuğuyla beraber manevi şiddetli bir soğuk ve musibeti beşeriyeden biçarelere gelen felaketler, helaketler, sefaletler, açlıklar şiddetle rikkatime dokundu. Şimdi dışarısı -5 derece. Türkiye'nin her tarafı kar altında. Dünya kar altında. Dünya soğuk bir kış yaşıyor. Belki 25, 28, 30 yıldır görülmemiş bir soğuk var. Belki 40 yıldır görülmemiş bir soğuk var. Böyle şiddetli bir soğukta, böyle şiddetli bir kışta masum ve mazlum insanların başına gelen bu felaketin insana dokunmaması mümkün değil. Mesela Ukraynalı bir bebek, bir çocuk veya Ukraynalı bir kadın, Hristiyan olabilir, gayrimeşru günahları olabilir, yanlışlar olabilir. Ama neticede varil bombalarının belki ileride daha farklı, daha büyük, şiddetli, dehşetli patlayıcı bombaların altında ölüyorlar. Öldüklerini gözlerimizle görüyoruz. İnsan duyunca tabii haberden, radyodan, sosyal medyadan küçük çocukların, yüzü yaralı kadınların o halini görünce insan üzülüyor, insanın rikkatine dokunuyor. Yani insaniyet itibariyle, yoksa oh Hristiyandır bunlar, iyi olmuşlar, canımıza değsin veya işte Suriye'de bunlar çok zulmettiler, iyi olur bunlara demek çok zaten uygun ve makul bir şey değil. İnsaniyet itibariyle uygun değil. Onu Allah bilir, Allah verir cezasını. Yoksa biz intikam ruhuyla iyi olur, Suriye'de böyle yaptılar, Müslümanlara şöyle yaptılar. Bu bizim işimiz değil, vazifemiz de değil. Ama burada ince bir nükte var. Nedir bu nükte? İşte bugün 9-10 Mart. Öyle ya, 10 Mart, daha dün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Peki bu zalim Avrupa, zalim Amerika, zalim emperyalistler, kapitalistler kadınlara bir gün armağan etmişler. Kadınlar Günü'nde binlerce kadınlar öldürülüyor. Binlerce çocuklar öldürülüyor. İnsanlar öldürülüyor. Ya bugün Kadınlar Günü, kadınlar öldürmeyelim diye bir şey yok. Zalimler, bu günleri kutlayanlar, armağan edenler kapitalizme destek için, ekonomiye can vermek için uydurdukları bu günlerde bir bakıyorsunuz çocukları, kadınları, masum kız çocuklarını öldürmeye devam ediyorlar. Peki 8 Mart ne? 8 Mart Amerika'da kadın işçilerin patronlarından, o oligark diyorlar ya, büyük zenginlerden istedikleri maaş zammının almayınca grev yapmasına ve o grevden sonra o zalimlerin, o faşistlerin o kadınları ambarlara, mağaralara kapatıp yaktıkları gün. Sonrasından hadi özür diliyoruz, sizi yaktık, kusura bakmayın, 8 Mart size bir gün armağan edelim. O gün artık kendinizi mutlu edersiniz diye kullandıkları bir gün. 8 Mart'ın mahiyeti bu. Binlerce kadının yakılarak öldürüldüğü gündür 8 Mart. Şimdi farklı mı? 2000'li yılların 2023'e 2022'ye gelmişiz. Hala o varil bombalarının, Su-35 uçaklarının, F-35 uçaklarının, nükleer silahların kullanılarak öldürüldüğü, kadınların öldürüldüğü, insanların öldürüldüğü, çocukların öldürüldüğü bir dünyadayız. Halbuki İslam'ın hukukuna bakalım. İslam hukukunda, Kur'an hukukunda bir savaş suçlusu, yani esir yakalandığında, tutuklandığında eli bağlıyken öldürülemez. Elleri bağlı, bunu öldürelim diyemezsin. İslam buna izin vermiyor. Dini, dili, ırkı yok. İslam hukukunda insanın değerine bakın, kadının değerine bakın. Veya savaş suçlusu olan kadınların savaşa gelip esir düştüklerinde ortada bırakılmaması, ortada kalmaması, fuhşa meyletmemesi için cariye olarak erkekler tarafından alınma meselesi.
Yani adamın 4 evliliği var, nikahı tamamlanmış ama kadınlar ortada kalmış. Ortada kalmasın diye bir cihette o kadınların da nikahsız bir şekilde o erkeklerin koruması altına girmesi. Cariye meselesinin aslında aslı astarı bu. Savaşta esir düşen kadınların koruma altına alınması. Şimdi İslam hukukundaki mevzuya, meselenin mahiyetine bakın. Bir de işte güncel dünyadaki işte emperyalizmin, kapitalizmin, ondan sonra Rusya'nın yaptığı zulümlerde çocukların, masum insanların öldürülmesine bakın, seyredin, görün. İslam'ın, Kur'an ahlakının, peygamber ahlakının ne kadar yüksek, ne kadar yüce, ne kadar ulu kaidelere, yüksek kaidelere beşerin bütün zamanlarda bütün ihtiyaçlarını giderdiğine şahit olun. Bu bir haşiye olsun. İkinci Dünya Savaşı münasebetiyle yazılıyor bu mektup Bediüzzaman Hazretleri tarafından Kastamonu'da. Şiddeti şefkat ve rikkatten bu kışın şiddetli soğuğuyla beraber manevi ve şiddetli bir soğuk musibeti beşeriyeden biçarelere, yani çaresiz insanlara gelen felaketler, helaketler, sefaletler, fakirlikler, açlıklar, yangınlar şiddetle rikkatime dokundu. Yani şiddetli bir şekilde Bediüzzaman Hazretleri o Alman-Rus savaşlarındaki Dünya Savaşı'nda masum insanların ölmesine, soğukta dışarıda kalmasına, aç kalmasına, açlıktan ölüm seviyesine gelmesine üzülüyor. Birden ihtar edildi ki, birden Kur'an'ın hakikatlerinden bir nur kalbime açıldı ki, böyle musibetlerde kafir de olsa hakkında bir nevi merhamet ve mükafat vardır ki o musibet ona nispeten çok ucuz düşer. Böyle musibetlerde İslam dininin güzelliğine bakın. Küfür ehli de olsa, kafir de olsa, bırak Hristiyanı, kafir de olsa masum ve mazlum bir şekilde öldürülmüşse, canice katledilmişse, belki tövbe edecekti, belki imana gelecekti ileriki yaşlarında. Hiçbir zulme karışmadan öldürülmüşse Cenab-ı Hak tarafından onlara bir mükafat vardır ki o musibet onlara nispeten çok ucuz düşer. Bu mükafatı hemen şöyle yorumlamayalım. Aa, cennete mi girecekler? Allah Ukraynalılara, Ruslara mükafat verip cennete mi alacak? Mükafatın derecesi vardır. Mesela eksi 10 derecede donan bir insanı, soğuktan üşüyen bir insanı apartman boşluğunda 2 dereceye almak onun için bir mükafattır. Onun bir üst mükafatı 8 dereceye çıkartmaktır. Onun bir üst mükafatı odanın kapısını almaktır, salonu almaktır. Onun bir üst mükafatı onun karnını doyurmaktır. Yani mükafatın derecesi var. Cenab-ı Hak da elbette adalet-i ilahiyesi mazlum ve masum insanlara gelen bu zulümlerde elbette bir mükafatı vardır. Evet.
Böyle musibet semaviye masumlar hakkında bir nevi şehadet hükmüne geçiyor. Değil mi? Masumlar, o masum kadınlar, mazlum kadınlar, masum çocuklar, mazlum çocukları hakkında ve umumen bütün mazlum insanlar hakkında hiçbir suçu yok. Küresel güçlerin siyasi entrikalarında, değil mi? Politikalarında kendi makamlarını, faşizmlerini korumak için masum ve mazlum insanları öldürmeleri yahut katletmelerinde bir kadının dini, dili, ırkı ne olursa olsun ne suçu vardır? Bir çocuğun ne suçu vardır? Evet, 3-4 aydır ki dünyanın vaziyetlerinden ve dünya harbinden hiçbir haberim yokken Avrupa'da, Rusya'daki çoluk çocuğu acıyarak tahattür ettim. Avrupa'da, Ukrayna'da değil mi? Şimdi Rusya'daki insanlara bakıyoruz, haberlerde görüyoruz. Acıyarak merhamet ettim. O manevi ihtarın beyan ettiği taksimat bu elim ve elemi şefkate bir merhem oldu. Şöyle ki, demek Kur'an'dan, hadislerden kalbine bir nur açılmış ki Bediüzzaman Hazretleri'nin o üzüntüme, o gam ve kederimin gitmesine, o dertlenmeme bir teselli oldu. 3-4 aydır o merakım gitti. O musibeti semaviyeden, semavi musibetten. Niye semavi musibet? Allah nasıl ki istediği zaman taş yağdırıyor, toprak yağdırıyor, musibet yağdırıyor insanların üzerine. Aynen öyle de değil mi? O kitle imha silahları. Ondan sonra lazer güdümlü silahlarla insanlar öldürülüyor. Semavi bombalar yağdırıyor bir cihette. Ha tabii kader cihetinde Cenab-ı Hakk'ın çok hikmetleri var. Oraya girişmeyelim. O musibet semaviyeden, beşerin zalim kısmının cinayetinin neticesi olarak gelen felaketten vefat eden ve perişan olanlar eğer 15 yaşına kadar olanlar ise ne dinde olursa olsun şehittir. Zaten her doğan çocuk 15 yaşına kadar İslam fıtratı üzerinedir. Ehli sünnet vel cemaatin ortak kanaattir. 15 yaşından küçük vefat eden her çocuk ehli cennettir. Cennet çocuğu olacaktır. Cennette kalacaktır. Dini, dili, ırkı gözetmeksizin İslam, Cenab-ı Hak, Kur'an onlara böyle bir mükafat vermiş. Zaten 15 yaşından küçükler cennetlik. Belki yaşasaydı cehenneme gidecekti küfür ehli olup. Belki yaşasaydı daha büyük musibetlere katlanacaktı. Cenab-ı Hak ne yaptı? O musibete mükafat olarak, çünkü niye ne diyoruz? Ya masum çocuğun ne suçu var burada diyoruz. Tamam, masum çocuğun suçu yok, doğru. Suçu olmadığından dolayı da Cenab-ı Hak onu zaten cennetine alıp ona mükafatını veriyor. Mükafatını gönderiyor. 15 yaşından küçükler için böyle. Müslümanlar gibi büyük mükafatı maneviyeleri o musibeti içe indirir. O çocuklar aynı bir Müslümanın savaşta, cihatta şehit olması gibi mükafat görecek, mükafat alacaktır. 15 yaşından yukarı olanlar ise peki Hristiyanlığı tercih etmiş, annesinin babasının dinine tabi olmuş ve 15 yaşından büyük ise, 15 yaşından büyük olanlar ise Masum ve mazlum ise, eğer masum ve mazlum ise, yani bu olaylarla hiçbir alakası yok. Savaş istemiyor. İnsanlığın cinayetini istemiyor. Belki o adamı cehennemden kurtarır. O insanı, o kişiyi cehennemden kurtarır. Bak cennetini alır demiyor. Cehennemden kurtulur. Cehennemden kurtulmak deminki verdiğim örnek gibi. Eksi 30 derece donan bir adamı odana almak değil de apartman boşluğuna veya daha sıcak bir yere almaktır. O cehennem azabından o adamı belki kurtarır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rahmeti merhameti çok. Çünkü neden böyle bir hüküm verdi Bediüzzaman Hazretleri? Bak çok ince hassas bir nokta. Çünkü ahir zamanda madem fetret derecesinde din ve dini Muhammediye aleyhissalatü vesselama bir lakaytlık perdesi gelmiş ve madem ahir zamanda Hz. İsa'nın aleyhisselam din hakikisi hükmedecek, İslamiyet omuz omuza gelecek, elbette şimdi fetret gibi karanlıkta kalan ve Hz. İsa'ya mensup Hristiyanların, mazlumların çektikleri felaketler onlar hakkında bir nevi şehadet denilebilir. Bir ayet-i kerimede Arapçası hatırıma gelmedi. Gelirse söyleyeyim, nakledeyim. Neb'ase muazzibin. Hatta Resul'e neb'ase muazzibin. Diyor ki ayet-i kerimede biz diyor Resul göndermediğimiz, peygamber göndermediğimiz bir kavme, bir insanlık topluluğuna azap vermeyiz. Şimdi bu ayet-i kerimeye göre birisine teklif gitmemişse, yani İslam, Kur'an, İslam ahlakı, Kur'an ahlakı olduğu gibi anlatılmamış, olduğu gibi tarif edilmemişse o insana kafir diyemezsiniz siz. Çünkü teklif gitmedi. Yani İslam dini ona bütün güzelliğiyle anlatılamadı. Anlatılamadığından dolayı o adama sen kafir diyemezsin. O adamı müşriklikle, münafıklıkla, Hristiyanlıkla itham edemezsin. Ahir zamanda insanların dünya perestliğinin artması, İslam dünyasında olan savaşlar ve alimlerin ortadan kaldırılması, hocaların ortadan kaldırılması, İslami eser telif edilememesinden dolayı İslam dünyasının tebliği yavaşlamış. Şimdi bir düşünelim. Şimdi mesela biz Hristiyan diyoruz, adamlara hakaret ediyoruz. Ukraynalıya, Rus'a, şuna buna kızıyoruz. Peki Allah için oraya tebliğ gitti mi? Onu bir sormak lazım. Yani oraya tebliğ gönderildi mi? Ona İslam hak din olduğu, Kur'an'ın bütün ayetlerinin hakikatleri izah ve ispat edildi mi? Neticede Avrupa'da yaşıyor adam. Yaşadığı muhitin, toplumun etkisinde kalıyor. Binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan İslam'ın terör dini olduğunu onlara anlatıyor. Sen de gidip İslam'ın hak dini olduğunu anlatmazsan, İslam'ın güzelliklerini gösteremezsen o adam fetrette kalmış oluyor. Yani İslam'ın hak dini olduğunu bilmiyor. Diyeceksin ki internetten öğrensin, araştırsın. İyi de internette her türlü bilgi var. Bir sayfa İslam'ın hak dini olduğunu gösterirken öbür sayfaya baktığınız zaman İslam hakkında İslamofobik ifadeler kullanılıyor. Yani İslam'dan adeta insanları uzaklaştıracak, insanları ürkütecek terör diniymiş gibi gösterilen şeyler anlatılıyor. Dolayısıyla ahir zaman olduğundan dolayı adam da kafir değil.
İsa Aleyhisselam'ın dininde ahir zamanda hükmedecek yeniden. Hristiyanlığı kabul ediyorsa ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hak dini olan İslam ona bütün hakikatıyla izah ve ispat edilmemişse sen o adama zaten doğrudan doğruya kafir diyemezsin. O adama bir şey de diyemezsin. Çünkü niye teklif gitmemiş olabilir? Hatta Hanefi mezhebinde teklif birisi mesela gitse, birisine hakikati anlatsa, tevhidi anlatsa, o tebliğ yapıldıktan sonra arkasından o adamın güvendiği bir arkadaşı gelip ya bu adam yalancıdır, sana yalan söylüyor dese, o adam tekrar inkar etse yine kafir olmaz diyor. Niye? Çünkü güvenilir kaynak, yani teklifin ısrarı olması lazım. Enzertehum em lem tumzirhum diyor ya, orada en üzerine basmasının sebebi işte bu meseledir. Yani inzar meselesidir. Teklifin tahkiki sağlam bir şekilde yapılması lazım. Tebliğin tahkiki sağlam bir şekilde yahut sağlam bir surette yapılması lazım. Yoksa sen kalkıp da diyemezsin ki ya teklif yaptık ama olmadı diyemezsin. İşte mevzu mesele buraya girer. Burası anlaşılmıştır inşallah. Çünkü çok kıymetli, bunlar itikadi meseleler. Sen şimdi tutup işte Ukraynalı, tamam kardeşim Ukraynalı da bakalım hangi cemaat, hangi tarikat, hangi insanlar gitti bunlara hak ve hakikati olduğu gibi samimane tebliğ etti, gösterdi. Onu düşündük mü? Biz uzaktan ona kafir, buna müşrik, bunu tekfir, bunu tadlil. Bu kolay ama sen gittin bir şey yaptın mı veya o teklifi yapan cemaate, tarikata destek oldun mu? Onu bir hesaplamak lazım. Evet, onun için masum ve mazlumlar bu savaşlarda ölseler elbette Cenab-ı Hak onlara bir mükafat verir. Cehennemdeki azabını hafifletmek de mükafat sayılır. Evet. Hususan ihtiyarlar, yaşlı insanlar ve musibetzedeler, hastalar, fakir ve zayıfler, müstebit büyük zalimlerin, değil mi? Mesela Rusya'daki adam istibdatçı bir zalimdir yani Putin. Müstebit büyük zalimlerin şiddetleri altında, cebirleri altında musibet çekiyorlar. Yani ne suçu var? Adam kendi iç siyasetini korumak, gözetmek, kollamak için masum ve mazlum insanlara bombalar yağdırıyor. Geceleri evlerinde uyurken bir gece uyandığında sabah evi yıkılmış, çoluğu çocuğu perişan olmuş, işini gücünü terk etmiş. 12 milyondan fazla Suriyeli evini terk etmek zorunda kaldı. Şimdi orada da oluyor. Kader ilahi adalet ediyor. Şimdi şöyle bir şey var. Rus Suriyelilere Amerikan ve Rus tankları giderken Ukrayna bayrakları da görünüyor. Yani Ukraynalılar oraya destek vermiş Suriyelilerin. Kader adalet ediyor. Tamam bak, kaderin adaleti ayrıdır ama ben kader adalet ediyor diye sevinemem bu duruma. Kader adalet ediyor diye oh canıma değsin diyemem. Doğru, kader adalet etmiş olabilir. Kaderin hükmüne ben sevinemem ki. Bir kardeşimizin başına bir iş geldi, oh iyi oldu denilmez. Kaderin hükmü ayrıdır. İşte kaderden cezasını buldu denilmez. O zaten kendisi hesap eder. Bakar der ki ya biz yanlış yaptık, kader bize adalet etti der. Ama senin onu ona demen uygun değil. Çünkü Herkesin kendine göre kusurları vardır. Milletlerin, ırkların, devletlerin de kendine göre bu noktada kusurları vardır. Evet, devam ediyoruz. Elbette o musibet onlar hakkında medeniyetin sefatinden ve küfranından ve felsefenin dalaletinden ve küfründen gelen günahlara kefaret olmakla beraber Ukrayna gibi yerler biliyorsunuz içkinin, kumarın, fuhşun çok ileri olduğu yerler. Peki musibet neden geldi? Kader cihetiyle. O musibetlerinden, o büyük zalimliklerinden, zulümlerinden, isyanlarından dolayı Cenab-ı Hak o günahlarına kefaret olmakla beraber 100 derece onlara kârdır diye hakikatten haber aldım. Çok acayip bir ifade. Hakikatten haber aldım. Yani Kur'an'ın şahs-ı manevisinden, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahs-ı manevisinden sanki Bediüzzaman Hazretleri soruyor, sorusuna cevap alıyor. Hakikatten haber aldım. Allah Allah. Cenab-ı Erhamür Rahim'ine hadsiz şükrettim ve elim elim şefkati teselli buldum. Eğer o felaketi gören zalimler ise, yani başına musibet gelmiş hem de aynı zamanda zalim ise ve beşerin perişaniyetini ihzar eden gaddarlar ve menfaati için insan alemine karşı ateş veren hodgam, alçak insi şeytanlar ise tam müstahak ve tam adalet Rabbaniyedir. Yani kendi şahsi çıkarı için buralara girmişler, bu zulmü yapıyorsa bunun içinde Putin de girer, Ukrayna'daki de girer, Amerika'daki Biden da girer, hepsi girer. Bunlara zaten adalet ilahiye tecelli değil. Bir de bakarsınız zaten savaşınca kendileri de ölür geberir giderler inşallah. Evet, tam müstahak ve tam adalet Rabbanidir. O felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar ise bir de ne var mesela? Bizim gerek Türkiye gerek İslam dünyasında Kızılay, Yeşilay, AFAD ekipleri gidiyor oralara veya insanlık yardım götürüyor ya. Yardım götürenler ölüyor orada. Hangi dinden olursa olsun. İnsanlığa hizmet ediyor. Adam mesela Almanya'dan çıkmış Hristiyan, oraya yardım götürmüş. O da orada ölüyor. O yardım götürenler ise istirahat-ı beşeriye için, insanlığın selameti için çalıştıklarından ve esasat-ı diniye ve mukaddesat-ı semaviye ve hukuku insaniye muhafaza için mücadele edenler ise elbette o fedakarlığın manevi ve uhrevi neticesi o kadar büyüktür ki o musibet onlar hakkında medarı şeref yapar, sevindirir. Bu da onları şerefli kılar. Niye? Masum ve mazlum insanların o zulümde, o sıkıntıda imdadına koşup maddi manevi onlara yardım etmek için oraya gidiyor. Adam orada ölüyor. Hangi dinden olursa olsun Allah ona da ona göre bir mükafat verir. Tekrar ediyoruz. Mükafat demek illa herkesi cennete almak demek değil. Cehennemden kurtulmak da bir mükafattır. Cehennemde azabın hafifletilmesi, en alt derece 7. dereceden 6. dereceye çıkarılmak bile bir mükafattır. O zaman Bediüzzaman Hazretleri bu ve bu gibi olayları tam tevafukla, yine Rusya var işin içinde, yine kış, yine soğuk, yine o Belarus, Ukrayna, o ülkeler öyleyse tam tevafukla Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu alakası sayfa 111'de bunu çok güzel izah etmiş. Kısaca özetleyecek olursak mazlum ve masum insanların, çocuklar ise zaten ehli cennet.
Masum kadınlar, mazlum kadınlar ise kadınlara yine İslam'ın ayrıcalığı, yine inşallah onların cehennemden kurtulmasına bir mükafat. Mazlum insanlar, yani erkekler bütün insanlarsa yine inşallah azaplarının hafifletilmesi onlara bir mükafat veyahut da kurtulmana vesile. Çünkü biz ahir zamandayız, fetret olmuş, yani bir Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı din hak bir surette tebliğ edilemediğinden dolayı, hak dinin tebliğ hakkıyla yapılamadığından dolayı yine onlara bir mükafat sayılır, sayılmış, sayılabilir. Bu fetret manasında iyi anlamak lazım. Çünkü bir cihette ahir zamanda lakaytlıkla dine bir fetret gelmiş. Yani herkes dünya perest olmuş. Alimler, hocalar İslam, Kur'an, İslam ülkelerinin savaşması, savaşa sokulmasıyla İslam tebliğ edilememiş. Bir Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, hilafetin kaldırılması gibi olaylarla bir cihette tebliğde bir tatil olmuş. Dolayısıyla bunların hepsini beraber düşününce inşallah o masum ve mazlum insanlara üzülüyoruz. Üzülmekte haklıyız. İnşallah Cenab-ı Hak da onlara o çektikleri zulme mükafat verir. İnşallah yaşarlar, hayatlarına kavuşurlar. Hak din İslam'la şerefyab olurlar, serfiraz olurlar, şereflenirler. İnşallah bu hadiselerin kader yönüyle de Müslümanların, İslam dünyasının, İslam ahlakının ne kadar yüce, ne kadar yüksek olduğu bütün dünyaya duyuruluyor, bütün dünyaya gösteriliyor. İslam hukukunun, kadın, erkek, savaş hukukunun ne kadar önemli, ne kadar ehemmiyetli olduğunu gözler önüne seriyor. Dersin içinde bazı nükteler söylemiştik. Cenab-ı Hak bu Kur'an hakikatlerini anlamayı, anlatmayı, yaşamayı, bu fetret döneminde tebliğini yapmayı bizlere, sizlere, cümlemize nasip etsin. İnşallah insanlığı böyle umumi musibetlerden kurtarsın. Ama merak etmeyin, bu işlerin neticesinde inşallah İslam'ın güneşi doğacaktır. Çünkü ne diyor? Hiç böyle müebbet kalır mı zulmete alem? Yani İslam dünyası böyle karanlıkta kalmayacak. İnşallah bu musibetlerin sonu 2023-25'li yıllarda İslam'ın yeniden şahlanışı, zahirane, aşikarane, galibane dönemlerin mukaddemesi olacak. Hristiyanlık dünyasının temsil edildiği Avrupa'nın, Amerika'nın, NATO'nun ve diğer güçlerin her birinin ikiyüzlü yüzsüzlükleri gösterilmekle beraber Türklerin, Müslümanların, İslam dünyasının hakikaten fedakarlığı, samimiyette gözler önüne seriliyor. Ülkemize, milletimize, İslam dünyasına inşallah hayırlı neticeleri olacaktır. Dualarımızı ziyadeleştirelim, dua edelim. Masum ve mazlum insanlar Cenab-ı Hak bu zulümden kurtarsın. Memleketimizde, milletimizde böyle musibetlerden inşallah muhafaza eylesin. İman, Kur'an hizmeti hürmetine Cenab-ı Hak bütün Kur'an'a hizmet eden ehli imanı, ehli cemaati, ehli tarikatı, ehli sünnet vel cemaati muhafaza etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.